Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle akreplerle beraber takılıyoruz. Tabii şaka yaptım. Haritanın tam ortasında bulunan çölümüzün Monkey neydi bu? Monkey Dungeno. İşte arkadaşlar zor maymun zindanı. İngilizcem yok. Ben Monkey Donkey diyorum. Eşek maymun da maymun eşek anlamına geliyor da. Benim hoşuma gidiyor biraz. Buradan arkadaşlar şimdi malum event gününe çok fazla ayışığı istiyoruz. Bu yüzden de ben size maymun zindanı tavsiye etmiştim. Birçoğunuz da memnun kaldı ama gidiş yolunu bulamadığını söyledi. Bulamadığını söylediler. Doğru arkadaşlar, maymun zindanı bildiğimiz labirent bir labirentini geçemiyoruz, duramıyoruz falan. Kaç mı bitmesin? İlk ikisinden dümdüz geçiyoruz arkadaşlar. Tabii geçebilmek mümkünse. Buranın maymunları çok sinir kalabalık oldukları için. Şimdi sorabilirsiniz arkadaşlar, burada düşer mi düşmez mi diye. Burada düşebilir. Tabii ki burada düşer. Ama şimdi burada kasarken atıcılar çok fazla zorluyor bizi. O yüzden ciddi anlamda sorun yaşıyoruz. Ne gibi sorun? Şimdi hani hasarımız fazla oluyor. Atıcı kesmek için atlamamız gerekiyor. Biliyorsunuz onlar uzaktan vuruyor. Bu gibi sıkıntılarımız oluyor tabii ki de. Hani mesela çok, çok fazla dolu olur. Kesemezsiniz ama dersiniz ayışığı düşürmek istiyorum. Burada da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Burada da madalya düşer. Burada da ayışığı düşer. Burası şimdi arkadaşlar kurallı olarak haritası. Kurallı haritası. Arkadaşım durun. Düzgün şekilde gitmek istiyorsanız bu yolu tercih edeceksiniz. Pardon, çok yanlış oldu. Dümdüz gidiyoruz arkadaşlar orada. Yok. Ya hep burada hep tereddüt ediyorum biliyor musunuz? Hep şuraya geliyorum kalıyorum. Devam et abi. Düz devam et. Var ya. Bak doğru. Sağ sol yapıyoruz arkadaşlar oradan. Zaten bu yolda böyle düz devam ediyor. Engebeli. Ya. Şimdi arkadaşlar 3 tane maymun zindanı da birbirine benziyor. O yüzden kafam karışıyor. Hangisi hangisi diye. Bakın ben de video çekerken bile karıştırıyorum. O kadar gelmiş olmama rağmen. Çünkü cidden bütün hepsinin şeyine benziyor birbirine. Bir de hepsinin kuralı farklı. Birinden mesela düz geçen, birinden sağdan, birinden soldan. Kapı çeşidi fazla olduğu için.
Sonrasında arkadaşlar buradan dönüyoruz. Arkadaşım izin verir misin? Teşekkürler. Biz bir boş verin. Hanıma yol verin. Bayana yol verin. Bir saniye bir kalp atayım. Teşekkürler. Buradan dümdüz gidince arkadaşlar sonumuzun selamet olması gerekiyor. Bakalım nasıl olacak. Evet. Merhaba Adapting. Evet, 59 level. Burada kasılıyor. Bizim asıl yerimiz arkadaşlar burası normalde. Burası dolu oluyor arkadaşlar. Burayı baya baya zor hani bu. Buraya geleceksin de bunu gideceksin keseceksin falan da hani boş bulman zor. Ben gelmişken bir bakacağım şu bir lider nerede? Lider kesmiş lider. Neyse. Şimdi arkadaşlar size son olarak şey göstereyim. Hani eğer ki derseniz ki ben şimdi şamansız gelmek istiyorum. Bakın böyle bir şey oluyor şamansız gelince. Ölüyoruz. Bakın. Ama madalyon düştü. Burada başlamam gerekiyor. Lakteyle madalyon düştü arkadaşlar. Şamanın burada olmasını çok iyi olması lazım şamanınızın da. Kendi yerinde. Çünkü buradaki sular çok güçlü. Yani hasar bakımından 7.6 canı var. Sizin bunu 3 vuruşa kesmeniz gerekiyor. Yani 1000, 1000, 1.5K falan vurmanız gerekiyor arkadaşlar. Benim itemlerim şunlar. Bu arada bakın. Bunların örnekleri hayvanları burada. O yüzden buraya hayvan bonus olup gelmesi gerekiyor. Ben de var sağ olsun. Kafalık artı 6, kalkan artı 7, efsunlar, dandik efsunlar. Bu yüzden arkadaşlar ben yatıyorum. Tabi benden çok güçlü olanlar vardır. Bu yüzden burada yatmayabilirler. Ama şamanla gelmenizi tavsiye ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.